Bugün top sektirme oyunuyla karşınızdayım.
Yarınım yok ama geriye dönemem bu yoldan asla.
Bu oyunun adı The Real Jungle. Açıklama kısmında da linkini veririm. Şu sesi bir kısalım arkadaşlar, oyunun müziğini.
Sanırım çok sonra yürüdüm, kalbimde koca bir yasla.
Arka planda zaten bizim müziğimiz çalacak. Evet, başladık. Oyun cidden zor arkadaşlar bu arada.
Umudum yok, yeni bir hayal kuramam bu kadar fazla.
Basit değil. Bayağı zor yani.
Sevgiye muhtaçtım, ne geçti elime yetinip asla.
5 sektirdik. Leveli geçtik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6.
Geriye dönemem o eski ben artık buradan uzakta.
Yok 5. 1. Çok böyle yani parmağınıza bağlı nasıl olacağı.
Yarını göremem, isterim yok olmuş kalbim tuzakta.
Böyle haftada iki kez, iki haftada bir kez.
Eğer ki olur da gün gelir bir gün ben düşersem akla.
Yanlış söyledim, haftada iki kez dedim. Eğlence videosu gelecek.
Değerim kaldıysa kalbinde, üşüdüm ruhumda sakla.
Farklı futbol oyunları vesaire. Bir tane daha 10. Tamam. O yüzden her hafta pusuda kalın arkadaşlar.
خبيني بروحك، خديني بقلبك، دفيني بحبك، أنا والله بحبك.
Attım. 28 saniyede kaç tane vurabileceğiz? Bu da 10.
خبيني بروحك، خديني بقلبك، دفيني بحبك، أنا والله بحبك.
Tamam, daha fazla gelecek şimdi bunlar bitince. Şunu vuralım. Lan bitti ya, 14 saniye. Heba ettik. Lan bak daha fazla gelecek. Atamıyorum ya.
Kalbimde üşüdüm ruhumda sakla.
Yok, yapamadık. Başaramadık abi. Evet, gördüğünüz gibi sektiremedik arkadaşlar. Şimdi 15 sektirmeye çalışacağız.
دفيني بحبك، أنا والله بحبك.
Ayak da değiştirebiliyoruz. Onu göstereyim.
Yarınım yok ama geriye dönemem bu yoldan asla.
Oh, hareket yapıyorum bak.
Sanırım çok sonra yürüdüm, kalbimde koca bir yasla.
Açıklama kısmında linkini vereceğim arkadaşlar. Siz de gidip indirebilirsiniz.
Umudum yok, yeni bir hayal kuramam bu kadar fazla.
Gerçekten zevkli bir oyun ama biraz da zor. Hatta bayağı bir zor.
Sevgiye muhtaçtım, ne geçti elime yetinip asla.
Gördüğünüz gibi yapamıyorum.
Geriye dönemem,
Arkadaşlar neden kart açmıyorsunuz diyorsunuz. Kart açmamız için daha çok abone olmanız lazım. Fazla abonemiz olmadığı için o i butonunu açamıyoruz arkadaşlar.
خبيني بروحك، خديني بقلبك، دفيني بحبك، أنا والله بحبك.
Evet, 2. 20'yi de geçersek çok iyi olacak. Bakalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 10, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 16, 17, 18, 19, 20.
خبيني بروحك، خديني بقلبك، دفيني بحبك، أنا والله بحبك.
20'ye geçtik arkadaşlar. Diğer oyunumuza hemen geçelim. Arkadaşlar bir diğer oyunumuz Crazy Kick. Şu interneti kapatayım, reklam gelmesin. Bu oyunlarda çok reklam geliyor.
Kalbimde üşüdüm ruhumda sakla.
Bakalım bu nasıl bir şey. İlk defa oynuyorum sizlerle birlikte.
دفيني بحبك، أنا والله بحبك.
Açılışı bu şekilde. Play dedim. Kale gol mü atacağız? Evet, anladım galiba.
Yarınım yok.
Çok iyi anladım yani hemen. Şimdi Dolpinho'dan kurtararak atacağız. Attım.
Zamanı geldi. Hazır mısınız?
Eğlenceliye benziyor.
Çok iyiyim lan. Ronaldo muyum? Topu böyle parmağınızla hareket ettiriyoruz arkadaşlar. Tamam sen ki. Evet. I am bot. Botmuş arkadaşımız. Tamam, çizgi dibinden attık. Bu kim? Miesaz. Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı unutmuyorsunuzdur umarım. Atmadıysanız da hemen atın. Çünkü siz like attıkça biz de böyle videoların devamını getiriyoruz. Daha çok mutlu oluyoruz. Daha çok motive oluyoruz arkadaşlar. Bak bak nasıl fake atıyoruz bak. Of. Bunlar ne oynuyor lan? Şu köşeye gol. Evet. Şimdi 3 tane oyun göstereceğim arkadaşlar bugün size. Bu ikincisiydi. Şimdi şu çekeyim. Ah be, direkten dön. Şimdi ne yapacağız? Boş kaleye mi gol atacağız? Yakıştı mı bize bu? Şunu da alalım ve diğer oyunumuza geçelim arkadaşlar. Şunları topla topla topla. Size deneyebilirsiniz. Çok keyifli olmasa da idare eder. Diğer oyunumuza geçelim. Şöyle bir şey geldi, merak ettim. Size de göstereyim istedim. Buradan 3. levele geçtiğimiz için farklı bir şey geldi. Aşağı düşersek ölüyormuşuz. Bir tane daha oynayalım. Hoşuma gitti oyun. Buraya dön. Buradan vur, vur. Aşağı düşme. Ah be, düştük aşağı. Neyse, diğer oyunumuza geçelim. Evet, diğer oyunumuz Ball Brawl. Bunu göstereceğim sizlere. Mesaj attı arkadaş. Bakalım hemen. Evet, devam ediyoruz. Rakip buldu bize. Fransız biri Zoho. Nasıl bir oyun? İlk defa böyle kayıyoruz. Ha, bu muyum? Ha, oyunda kayacağız. Anladım. Kaydık birine. Buna da kaydım. Gol attık. Birinci levele geçtik. Bu oyunda böyle bir şey. Bir tane daha oynayalım. Yeni maç dedim. Kim geldi? Fransız Salome. Hep de Fransız mı gelecek? Ayağınıza kaydıklarım. Pas at, pas at. Ih. Evet, böyle de attık. Oyun zevkliymiş arkadaşlar. Siz de indirebilirsiniz. Oyunun adını tekrar göstereyim size. Ball Brawl'du herhalde. Evet arkadaşlar, oyun bu Ball Brawl. İndirebilirsiniz. Gerçekten keyifli bir oyun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.